Herkese merhaba kurabiyelerim, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Elif Aktaş, yani TOCA Cookies. Bugün sizlerle beraber bir istek video daha yapacağım. Yani sizleri kırmıyorum arkadaşlar. Zaten istemenizi de çok istiyordum. Pardon, kapı çaldı. Zaten arkadaşlar hani isteseniz de her şeyi yaparım. Şimdi arkadaşlar bir tane takipçimin isteği yapacağım. Nisa Gümüş adı. Onu yapacağız arkadaşlar. Ayrıntıları verdi. Toca Life'da benim Toca halimi yapar mısın dedi. Ben de tabii ki yaparım dedim. O yüzden yapıyorum. O zaman iyi seyirler. Basalım. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Yapacağım. Evet, geri geçelim ama ses gelmeyebilir çünkü balkondayım arkadaşlar. Şimdi yapacağız. Beyaz tenliymiş. Beyaz tenli yaptım. Saçı kumral renkteymiş ve kahkülü uzunmuş. Evet. Şimdi saçı da kumralmış. Benim bildiğim kumral böyle oluyor. Bakayım mı kumrala benzer. Ha yok, böyle. Böyle arkadaşlar. Böyle kumral. Gözünü şöyle yapalım. Burun olarak şöyle. Kaşı çok gözükmüyor. Kaşını bilmiyorum. Şunu. Evet arkadaşlar, böyle bir ayrıntı vermediği için yapmayacağım. Evet, Miraç'ın sesleri. Şöyle tatlı bir şeyler. Miraç. Sarı bir elbiseymiş arkadaşlar. Sarı bir elbise yapacağız. Ben bildiğim tek sarı elbise arkadaşlar. Bu, abi de bu var. Abi de bu var. <laughs> Hepsi çaldı. Ama bu turuncu olduğuna göre yani budur diye düşünüyorum. Bakayım ben. Evet arkadaşlar. Bu var. <laughs> Miraç'ın sesleri. Buradan da buymuş arkadaşlar. Adı da Nisa'ymış. Belirtti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Nisa Gümüş'ü yaptım. Oyun bir anda durdu. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Buraya da arkadaşlar bırakıyorum. Hashtag cookies yapar. Bir gün boyunca takipçilerim yönetti videosu için size görevler vermenizi istiyorum. Challenge gibi şeyler yani. O zaman görüşürüz. Kurabiyelerim, hoşçakalın. Miraç bağırıyor. Hoşçakalın. Sizi çok seviyorum.